Önceki videomuzda Light ile ne yaptığımızı biliyorsunuz. Şimdi ise Dark Step kasacağız. Tabii ki yanında abonem var. Mami abonem var. Çok havalı. Oy çoğunluğuyla birlikte Blox Fruits seçildi. O yüzden de Blox Fruits videosu çekeceğim. Siz sıkılmışsınızdır diye başka video çekmeyi düşünüyordum. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Bugün yine seviye kasacağız. Warden boss'u kesiyoruz. Ne oluyor? Öncesinde videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu içeriklerin devamını getirebileyim. Şöyle light ile keselim. Şöyle X yeteneğini kullanalım. Şöyle break dansımız aşırı iyi. Şöyle Warden'imizi yine. Bir dakika, görev almayı unuttum. Şu Warden'ı görevini alalım. Boss keserken görev alın ki daha hızlı seviye kasasınız. Yoksa kasamazsınız. Bu yüzden bir tane daha alacağım Warden görevi. Bunda da hep aynı şeyi yapacağız. O yüzden 2 dakika AFK'yim yazdı. Bu yüzden bu videoda bounty kasmayı düşünüyorum. Boss da sanırım 100 yılda bir doğuyor. Hiç boss yok burada. Gördüğünüz üzere 40 yıl bekleyeceğiz sanırım hep. Şununla bir konuşalım. Military Detective mi? Öyle bir şey işte. Talk diyelim. 700 seviye mi olmam lazım?
Oğlum yuh yuh.
Arkadaş 700 seviye olup ne yapacağım? Şimdi konuşamıyor muyum ya? Seviye ayrımı yapıyor adam. Next diyelim. Burada 1000 dolarlık gemi, bir de 4000 dolarlık gemi alıyoruz. Ben nevermind diyeceğim. Biz zaten light'ımız ile uçuyoruz. Abi bacağın nerede senin? Şuradan 230 seviyeliklerin görevini alamıyoruz. Neyse şunu en azından bir bounty kasmak için keselim. Kaybettik ama. Gördüğünüz gibi 5750 bounty kazandık. Bir Warden görevi daha alıyorum. Bu kaç bounty verecek? Gördüğünüz gibi abonem de yardım ediyor. Oğlum oyun kastı. Şöyle keselim. Şöyle light'ımızı kullanalım. Keseceğim. 5500 bounty veriyor ve 224 seviye olduk. 250.000 bounty'ye ulaştık. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız gece dinozordan evinize yolluyoruz. Bu yüzden abone olun. Nasıl diyor? Vallahi görmüştüm. Çok mantıklı bir cevap verdiğimi düşünüyorum. Havalı görmüştüm. Dinozor da bayağı iyi bir meyveymiş. 225 seviye olduk yine. Ve 226. Arkadaşlar bunu gördüğünde yorumlara yazacaksınız. Neden şu sword ve gun'a basmıyorsun? Kılıç ve silah kullanmıyorum. Bu yüzden de basma ihtiyacı duymuyorum. Gene meyve açacağım. Alright. Random fruit ve buy. Yine flame geldi. Hep flame gelip gelip duruyor. Ancak bu flame fruit'i bayağı iyi bir meyve arkadaşlar. Öyle flame deyip geçmeyin. Kasılmada çok işe yarayan bir meyve. Ve önceki videoda da flame geldi. İyi sayılır. Bence kasılmak için çok değerli. Şu maymunun da 3-4 vuruşta şu maymunun da 625 bounty'sini aldık. Şöyle yetiyi de keselim.
Abonemiz tek attı ve bunun sayesinde 2750 bounty'mizi aldık. Gayet güzel.
Nice.
Şuradan bir flash step daha alalım. 100.000'e flash step alıyormuşuz. R tuşuna basarak kullanabiliyormuşuz. Ortalama mesafede süper hızlı gidebiliyoruz. Yani ışınlanabiliyoruz demek istiyor kısacası. Learn dedim. Flash step learn. Oo, gördünüz mü? Işınlandık. Aa, bu ne? Burada boss var diyor. Bir şey yok burada. 700 level olunca kesebiliyormuşum ama. Seni bir daha keseceğim adamım. Yine kastık seviyemizi. Tek öldürüşümüzde 15.000 XP veriyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Şunu keselim. Şunu keseceğiz. Oha. O ne öyle? Şöyle reflection bir şey atalım. Oha. Adamımız bizi parçalarına ayırmayı düşünüyordu ama yani boss'umuz. Şöyle son vuruşumuzda Dark Step ile şöyle pelerin vermesi gerekiyor. Spirit'in çok değerli olduğunu söylüyorlar.
Çok değerli. Mükemmel değerdeki bir ürün.
Bir Spirit'i gösterelim aboneme. Şu an şaşıracak gibi. Spirit'in para değerine baktım. 2.3 milyon dolar.
Oha çüş artık, yuh ya.
Şöyle bir tane daha. Abicim Flash Step Light'ın uçma skill'inin küçük kullanımı. Dur bir dakika. Sakin olunuz. Adam ateşe çevirdi. Aleve verdi her yere. Ben master önemli olacak. Seviye ikinci planda olacak dedim ancak bunun 20 masterisi kalmış. 20 mastery kasmanın videosunu çekmek de istemedim. Bu yüzden bu videoda seviye önemli olacak. 231 seviye olduk. Ve Şef Warden görevini alıyorum. 233 seviye olduk. Aa, Magma 1300'e satılıyor. 1300 Robux'a satılıyor.
Niye bu kadar fazla?
1.25 Robux'a 15 dakika XP alıyorum. XD Plays videoya selam verecekmiş. Race Clicker videolarında konuk olan abonemizdi. Ankete de Race Clicker'ı o yüzden ilk ünlü olduğum oyun diye koymuştum. Her zamanki gibi artık şaşırmıyorum. Burada taktik şu: 230 seviyeden sonra hem Warden hem Şef Warden keseceksiniz. İkisinin de bir görevini alıp keseceksiniz. Taktiğim bu. Abi bosslar neden geç doğuyor? Prisoner bölgesi çok zor. Yanlış Warden'ın görevini almışım. Şaka mı yapıyorsun?
Bilmem.
Oyun şaka yapıyor. Yanlış Warden'ın görevini almak kadar kötü bir şey yok.
Son bir seviye kaldı ve ancak bunu kasmayacağım. Yeter artık. Prisoner çok zor bir bölge. Bosslar 5 dakikada bir doğuyor ve kesemiyorsunuz. Son boss 15 dakikada bir doğuyor.
Oğlum yuh yuh.
Store attığım fruitlerin hiçbirini hiç kimseye verilmiyor maalesef. Hele birinci bölgedeyseniz hiç verilmiyor. Meyveyi çıkartıp droplamanız lazım. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda seviye kastık ve sonraki videoya bu bölgeyi geçmiş bir şekilde başlayacağım. Bay bay. 250.000 bounty'ye ulaştık. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız gece dinozordan evinize yolluyoruz. Bu yüzden abone olun. Nasıl diyor? Vallahi ölmüştü.